Buyurun hocam.
Efendim hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Büyük İslam alimi Mehmet Zahit Kotku vefatının otuz beşinci yıl dönümünde anıldı. Kotku'nun vefat yıl dönümü sebebiyle Bahariye Mevlevihanesi'nde anma töreni düzenlendi.
Özel etkinlik programımıza hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Bir Gönül Üniversitesi adlı anma töreninde Mehmet Zahit Kotku Hoca Efendi sosyal, kültürel, ekonomik ve siyasal boyutlarıyla anlatıldı. Eyüp Belediyesi'nin kültür sanat etkinlikleri kapsamında yapılan anma törenini Mustafa Yürekli hazırlayıp sundu.
Hoca Efendi'nin e, kaçınılmaz olarak sosyal yönüyle birlikte.
Törende önce Hoca Efendi Mehmet Zahit Kotku belgeselinin gösterimi yapıldı. Ardından Kotku Hoca Efendi'nin talebelerinden Profesör Doktor Cevat Akşit, Profesör Doktor Nazif Gürdoğan ve Ali Rıza Temel Hoca konuşma yaptı.
Efendim hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Burada değerli konuşmalardan sonra protokol fazla.
Adım Mustafa Cevat Akşit. Elimi tuttu, dedi ki senin terbiyeni yetiştirmeni bize emanet ettiler. Biz seni yetiştireceğiz. Meğer dedelerimle alışveriş yapmışlar. Haberim yok tabii ben, ben çocuğum. Evet, benim babam yok, onun da oğlu yoktu. İki kızı vardı. Ben evin oğlu oldum, müezzinlikten öte.